Bu tarafa.
Oralara gitmiş yani.
Gitmiş dedemin soyu.
Ha tamam, işte onu anlatayım ben. Şimdi bu e, rakıyı yani içkiyi bu cemde kullanma, yani bizim cemlerde içkiyi kullanma e, e, şu şekilde yorumlanır. Yani e, araştırmalar bunu gösteriyor. Bu şekilde yorumlanmış. İşte Balım Sultan e, diye <laughs> Balım Sultan dedilen
Allah eyvallah. Bak Balım Sultan dedin. Ben şimdi e, çok özür diliyorum.
estağfurullah.
Balım Sultan deyince benim bir abim var. Şimdi onu bir arayayım.
Öyle.
Şimdi Balım Sultan e, bildiğiniz gibi Türk kökenli değil.
Değil.
Değil. Ondan sonra Sırp Kralı'nın oğlu Nikola bilmem ne adı. O işte Seyid Ali Sultan'ın dergahına esir alındı birinci Murat tarafından verildi ki bu çocuğu al, bu çocuğu savaş
Neyse.
Bunlara bak, biberler var,
meydanına al,
Liderlere bak.
biberlere.
Dinliyoruz.
bu, bu çocuğu al, hem Türkleştir hem de Bektaşileştir dedi.
Tabaklar nerede tabak?
O da e, aynı
Onu bir yıkanın.
Ha.
zamanda Seyid Ali Sultan'ın
Dökeyim bunu çöpe de.
Hı hı.
e, oğlunun oğlu mu artık Beloğlu mu onu bilemeyiz.
Domatesi dökme, diğerlerini dök.
Öbürsünü nereye koyayım onu?
Bir de Mürsel diye aynı yaşta bir çocuk var. O Türk kökenli. O Mürsel'le Balım Sultan ikisi birlikte kardeş gibi büyüdüler. Kardeş gibi büyüyünce e, yine Osmanlı, Kastamonu, efendim Sinop dolaylarından, Sinop bölgesinden gemilere bindirerek Bulgaristan'ın Şumlu bölgesine e, bu Türkmenleri, Bayat Türkmenlerini göç ettirdi.
Baba söyleyeceğim mi?
E, Şumlu'ya göç ettirdi. Şumlu'ya göç ettirince Seyid Ali Sultan onların resmi adamı ya, Türkmen göndersene kadar Balkanlar Türkmen gönderdiği zaman padişah o Seyid Ali Sultan'a mektup yazıyor yahut ulak gönderiyor.
Allah eyvallah.
Falanca bölgeye şu kadar Türkmen ailesi gönderdim.
İyice pişir pişir kızarsın, yansın yansın.
Bunlara sahip çık, Hristiyanlaşmasınlar ve onlara oğullarından, dervişlerinden birini başlarına gönder diye emir buyuruyor. Bu şekilde e, emir buyurdular yine Şumlu bölgesine gönderdik diye Seyid Ali Sultan'a. Seyid Ali Sultan'a oraya gönderdik deyince Seyid Ali Sultan da oğlu Mürsel Baba'yı onların başına göndermeye karar veriyor.
Erkan abi.
O e, Nikola olan, e, adı Nikola olan e, İslamlaşan Balım Sultan adı
Allah Allah. Balım Sultan.
Ömer.
konulan Balım Sultan beraber büyüdüğü için o e, şeyle Fürse, e, Mürsel'le e, baba ben ondan büyüdüm, kardeşim oraya gönderiyorum, o giderse ben burada yaşayamam, beni de onunla gönder diye ısrar edince onu da oraya gönder. Oraya gönderince bu sefer orada birlikte e, Mürsel Baba ile o bölgede gelen Türkmenlere dedelik ve töre ve geleneklerini yürüttüler.
Trakya tarafına yani.
Evet, Bulgaristan, Bulgaristan Şumlu bölgesinde yürüttüler. Sonra Mürsel Baba e, öleceğini anladığı zaman dedi ki, taliplerini topladı, dedi ki Mürsel şey e, Balım Sultan her ne kadar bizim ırkımızdan değilse de bizim ocağımızda büyüdü, bize döndü. Ondan sonra bu ocağa hizmet etti şimdiye kadar. Ben öldükten sonra başka birini aramayın, bunu benim postuma oturtturdu.
Allah eyvallah. Post.
Öyle he, buyurdu. Ondan sonra o Mürsel Baba ölünce onun postuna oturan <clears throat> Balım Sultan dedi ki ya ben Hristiyandım, e, Türk oldum.
Abine ver. Abinin
Ya şey, Sırp'tım, Türk oldum.
Gülten.
Hristiyandım, Bektaş oldum. Şimdi benim babamın, dedemin kemikleri sızlamaz mı?
İçine mi koyacağım?
E, onların töre ve geleneklerinden e, birkaçını e, yerine getirmediğimden dolayı kemikleri sızlamaz mı dedi.
Bir yere bakacaksın ha.
Gülten.
Bunu aklına koyduğu için toplumu, bizim toplumları çağırdı. İşte o cemlerde o oturduktan sonra
Tuzu verir misin orada?
Bekle vereceğim.
ben buraya katkıda bulunayım, babamın dedemin de kemikleri sızlamasın diye dedi ki ey arkadaşlar, siz he,
Tamam ben onları.
Ha?
Ver onları.
rakı denilen içkiyi kim icat etti? Türkler icat etti.
Bir şey olsa ya
Ben değil mi?
Orta Asya'dan beri siz kımız içerdiniz, kımızı biliyorsunuz.
içine bir kaşığı da yakıyorum sen al.
Maşa yok mu? Maşayı al abimden.
Ateşçek sütü içiyordunuz. Cengiz Han ateşçeği orduyu alınca ateşçek kalmadı
Musa Ama neye koyacağım? Bunlar etler buna konuyor.
O tabağa koy.
Onlar
Öğrenmiş sen
ülkesinde.
ikisi onlar konuyor.
Onlar da bu sefer üzümü buldular. Üzümden, diğer meyvelerden rakı yaptılar.
Şarap yap.
Ondan sonra içtiniz. Rakıyı icat eden sizsiniz. Yani bunun Kur'an'da adı geçmiyor. Arap bölgesinde Arap, he, Arap Arapların hiç bildiği bir içki değil.
Oranlar şarap biliyor Şarap yok.
Siz bu içkiyi niye içmiyorsunuz e, diye halka e, şeyde telkinde bulundu.
Balım Sultan mı?
Balım Sultan.
Yani Abdullah Aleyhi.
Halk da dediler işte e, Müslümanlıkta Hazreti Muhammed'in ülkesinde e, içki yasak, haram kılınır.
Allah Allah'ın izniyle. Kurban olayım. Deme aşkına.
Ama içki demiyor ki, şarap diyor. Siz rakı, bunun mucidi sizsiniz, niye içmiyorsunuz?
Ya ben buraya geldim frenlendim ya.
Sonra o da o da doğru değil, yanlıştır. E, çünkü e, e, şey şarap içmekte doğru e, içme değil de Müslüman haftasında yasak değildir.
Benim benim.
Barış abi.
Çünkü eğer öyle olsaydı Kırklar Cemi'nde Salman-ı Farisi üzümü de e, o şeyi kanla karıştırıp da
Bu Dedim.
Otur bir.
herkese birer yudum tattırmaz.
Tam otursan.
Otur sen de.
Otur.
Kırklar Cemi'ni ilk şey yapan da mı Balım Sultan?
Amcanın yanına yanaş.
E, yok Balım Sultan değil, orada.
O hikayeyi hangisi çıkarmış?
O da beş yüz bilmem kaçıncı tarihte yaşadı.
Ben amcasını arıyorum yavrum. He? Bu benim kızım.
O Kırklar zaman
He.
Sağ ol amca.
Cemi Hazreti Ali'nin e, Hazreti Muhammed'in sağlığında yıkıldı.
Ya yoruldum ya.
Ondan sonra o zaman Salman-ı Farisi e, ne yaptı?
Tuzu lütfen ablam. Bana tuz almayı unutma hadi.
Kimya geldi. Şimdi o şuydu, kırk kişi toplandılar bir yere,
Biz niye aldın mı?
Tuz almadım ki.
kardeş olarak e, karar alalım.
Tuz almadım.
Hazreti Muhammed'den savaşta
Tamam orada.
Alma hadi.
caymayalım.
Evet.
Kırkımız bir, birimiz kırk olalım, böyle bir sözleşelim diye niyettiler.
Allah eyvallah, Allah eyvallah.
Dediler ki herkes dediler parmağından bir kan damlası damlatacak. Bu kanı kanı birleştireceğiz, içeceğiz, kan kardeş olacağız. Bundan sonra Hazreti Muhammed'in arkasından ayrılmayacağız, emirlerinden dışarı çıkmayacağız.
Oldu ben
Savaşlarda kırkımız bir şekilde savaş dövüş yapacağız.
Ekmek de
Ölümü de göz alarak diye bunu yaptılar.
Evet.
Fakat e, bu kanı içer, Salman-ı Farisi kimyası, kimyager olduğu için bu o İranlı bu kanı içerlerse kan tutar bazılarını diye ben bunun içerisine bir üzüm tanesinin suyunu katayım da kanın özelliğini bozayım, kan tutmasın diye üzüm tanesini cebinden çıkarıp e, bunu bunun içine damlattı, ezdi.
Ekmeği değil.
Engürü dedi üzümün adı Arapça. Ezdi, oradan sonra herkese tattırdı ki kan tutmasın diye. Yani ilmi şekli bu. Bu şekilde o, o öyle olsaydı dedi işte Balım Sultan, e, o zaman Kırklar Cemi'nde üzüm suyu, Irak'ın üzüm suyu. Niye korkuyorsunuz bunu içmekten dedi.
Evet.
İçin dedi. Ondan sonra bunun üzerine işte Türkler e, bu buyruk üzerine o Trakya'daki Türk, Alevi Türkler içki içmeye başladılar cemlerden.
Dem.
Dem,
Dem.
Önceden içmiyorlardı yani.
yok hayır, hayır. Demler iş, iş, dem almaya başladılar.
Dem almaya başladı.
O günden beri dem alıyorlar. Ama Anadolu'daki bulunan Aleviler e, bu demi almıyorlar.
Evet.
Ondan sonra e, böylelikle e, şey yapıyor. Bir, bir de bir, bir başka tarihi kaynak daha var. O da o da şu, Oğuzhan e, şeyi hanlığı zamanında e, senenin belli günlerinde Hıdrellez günü falan gibi günlerde, ondan sonra altı Mayıs Hıdrellez gibi günlerde halka su başlarında şölen yapma emrini verir, veriyor.
altı Mayıs. Ee,
Verdiği zaman şölen yapma emrini, o şölene her aşiret haber salıyor bütün obalarına. O aşiretlerden hediyelerle geliyorlar e, şölene.
dedem.
Şölene hediyelerle gelince herkes getirip şölenle getirdiği hediyeyi Hakan'ın önüne bırakıyor.
Vallahi.
Bırakınca Hakan e, yanında sakisi var. O saki e, kımız e,
Yani az önce ben sana yaptım değil mi?
Hakan Hakan'ın sakisi kımız dolduruyor.
Çay
Ondan sonra e, önce Hakan'a veriyor. Hakan yudumluyor. Ondan sonra alıyor, veriyor şeye, e, o hediye getiren aşiret liderine veriyor. Böylelikle orada da bir içildiğini, Hakan'ın dağıttığını, herkesin hak
Aşçı.
O zaman yine şamanizmden geliyor yani.
heh, demliyor. Öyle işte Hakan'ın Hakan'ın böyle bir içki dağıttığını, içki içip dem kullandıklarını, o toplu topluluğu halinin de, şölen halinin de bir ceme benzediğini e, ileri süren tarihçiler var.
Sağ ol.
Ondan sonra ama Trakya'daki Aleviler Balım Sultan'dan öğrendikleri tarzda yapıyorlar.
Dedeme de çay ver.
Şimdi, Şimdi bu etmeden bu konu İslam şekline dönelim. Bir de şimdi İslam şeklinde Bakara suresinin yetmiş altıncı ayetinde ilk gelen ayet diyor ki ben size Tanrı, ben size hurma ve üzüm e, gönderdim.
Ayetinde. Verdim.
E, bunu bunda çok büyük hikmetler vardır. Yani onun e, onun içindeki maddelerde büyük hikmetler vardır. Bunu içip, ezip içip mest olasınız diye ben size gönderdim. Bunda büyük bir hikmetler vardır. Şimdi burada Allah e, kullarına e, ondan sonra üzüm suyunu, üzümü, üzümden hatta şarap yapıp içesiniz diyor.
Eyvallah.
Üzümden, hurmadan şarap yapıp içmeye emrediyor. Bundan sonra bu emir geldikten, bu ayet geldikten sonra e, o
Ay ekmeği bakmaz verdim.